Feci kazada biri ağır 3 kişi yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında biri ağır, 3 kişi yaralandı. Kaza, Siverek-Kahta Karayolu'nun 40. kilometresinde yaşandı. Alınan bilgilere göre, Hakkı Büyük'ün kullandığı 34 FS 3951 plakalı otomobil, mesire alanından çıktığı sırada Kahta istikametinden gelen Halil Argündoğan idaresindeki 08 AAG 320 plakalı otomobille çarpıştı. Kazada sürücüler ile araçta yolcu olarak bulunan Ahmet Zengin yaralandı. Yaralılar, ihbar üzerine gelen sağlık ekiplerince Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Acil serviste tedavi altına alınan ve hayati tehlikesi bulunan Hakkı Büyük, Şanlıurfa'ya sevk edildi. Jandarmanın kazayla ilgili incelemesi sürüyor.